Erzurumlara soruyoruz. Eşinizin yemekleri mi yoksa annenizin yemekleri mi?
Valla ben annemi çok görmediğim için eşimin yemeği diyorum. Çünkü annemi görmedim. Çok küçük yaşta kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Peki eşiniz en çok hangi yemeği güzel yapıyor? En çok hangi yemeği seviyorsunuz?
Onun bütün el lezzeti güzeldir. Yani çok fazla menü böyle zengini çeşitli yoktur. Ama yaptığı yemeği de yani derler ya sevgisini katıyor diye. Ben çok severek beğenerek yiyorum.
Peki. Peki siz?
Benim annemin yemeği.
Eşinizin yemeği peki?
Yok, önce annemin yemeği. Annemin el lezzeti güzeldi.
Benim yemeğimi tercih eder, seçer. Çünkü kayınvalidem pek yemekle arası yoktur. Kendisi köy hanımı, e, inekleri falan var. Bu yüzden böyle aparatif şeyler atıştırmışlar genellikle. Bir de Karadeniz yöresinde, Artvin'de pek yemek kültürü gelişmediği için. E, ben de Erzurumlu olduğum için ilk defa bizde mantı yedi. İlk defa su böreği yedi. Benim yemeklerime bayılıyor.
Annenin yemeklerini daha çok seviyorsun yoksa babanın yemeklerini mi?
Anneminki.
En çok hangi yemeğini seviyorsun annenin?
Mantı.
Mantı. Başka ne seviyorsun?
Makarna.
Makarna. Çok mu güzel yapıyor?
Evet. Bir de fasulye pilav.
Bekarken annemin yemekleri güzeldi. Şimdi eşimin yemekleri güzel.
En çok hangi yemeğini seviyorsun eşinin?
Eşimin yaptığı tüm yemekleri seviyorum.
Tabii ki eşimin yemekleri ama şu anda boşandım ben, ayrıyım şu anda. Ayrı yaşıyorum.
Peki annenizin en güzel yaptığı yemek neydi mesela?
En güzel yaptığı yemek Erzurum'a e, has kesme aşı var. Onu çok beğenirim yani annemin yaptığı.
Kız arkadaşınız size hiç yemek yaptı mı şimdiye kadar?
Evet, yaptı.
Peki annenizin yemekleri mi eşinizin yemekleri mi kız arkadaşınız?
Yani kıyaslanamaz. İkisinde farklı bir güzelliği var tabii ki.
Peki evlendikten sonra ne cevap verirsiniz buna?
Sonuçta o da bir anne olacak. Onun yemekleri de çok güzel olur bence. <laughs>